Şu an takımımla beraber Fatih olma oyunu yapıyoruz. Sıram şu anda tam 511. Silah burada. Baydım.
Basamadı abi.
HS'si var. Sağda. Sağda sağda sağda. Baydım onu. Sağda indi. Fatih oluyor muyuz? Fatih oluyor muyuz? Hadi bakayım. Solda Uaz var. Fatih olduktan sonra eksi yesem de bir şey olmuyor. O gün yani Fatih rütbesini almış oluyorum. 5 oyun oynasak yeterli sonrasında. Yani şu an 5 maç atmama gerek yok Fatih'e çıktığımı düşünerekten. Gece 3'te Fatih olayım. Gece 3'e kadar yani o ilk 500 sırasından düşmeyeyim. Gece 3'te Fatih rütbesini verecek. Ondan sonra o gün 24 saat boyunca 5 maç atsam, eksi 250 bile yesem o gün Fatih rankında kalıyorsun. Gece 3'te tekrar rankın düşüyor. Fatih rankında da 5 maça oynamış oluyorsun. Sezon 15 Fatih diye yazıyor yani. Az kaç oldum şu an? As 14.5'um. Fatih olmak üzereyim. Sıra 510.
Ben de bir bine 190 falan olacağım.
Hadi bakalım. Abi en güzeli ne biliyor musun oyun oynarken? Tanıdık çıkması. Sona efendi tanıdık çıktı mı? Zıplaya zıplaya geliyorlar. Killleri ben alıyorum ya. Abi 1,5 oyunluk win oluyor ya. Yani 1,5 oyunluk puan geliyor. Normalde 8 falan veriyor arkadaşlar. Normal 2-3 killi 5 killi win'e. 8 puan falan veriyor. Adam koşuyor.
Arabayı saldım abi sana.
Ya önemi yok botların artık. KD'si sadece.
Bunda mini var.
Önemli olan.
Şunun minisini ben bir alıvereyim.
Abi burada da bot var.
Tamam, onu da vururum. Adamı aldın götürdün. Utku Fatih şu an Utku'nun sırası 200. 209 mu öyle bir şey. Aha.
Selamun aleyküm.
Oha.
Silah var, takip et.
Çok iyi abi.
Var var, mermi de var, takip edebilirsin.
Durdular büyük ihtimal. Aynen.
Sağlı solu durdu abi.
Silahlı baydım. Bitirdim.
Abi bak aldım. Arabadan çık.
Adam tepemde.
Silah yok.
Adamın lootunda silah var.
Bekle.
Basmıyorum şu an.
Geldim ben. Deagle aldım.
Atladı dışarıya.
Buna girdi.
Üst katta.
Üst katta. Daha da üst katta. Burada. Baydım.
Sonuncusu. Bitti mi abi, temiz mi?
Yani şu an bir kişi eksik.
İki kişiydi abi burada.
Yani buraya gelenler öldü.
Burada.
Burada. Bunda bunda bunda.
Oldu tek.
Bomba çekti. Dikkat et.
Alt katta abi şurada.
Geliyorum oraya.
Burada burada lan.
Orada orada.
Bombaya düştü. Yetiş.
Ben de düştüm ya.
Bir dakika abi.
Basamadı abi. Beni tut abi direkt.
Tuttum. Mermi bitti oğlum, mermi bitti lan. Mini çektim vurdum son anda. Gidiyordu, eksi 40 giriyordu lan. Bu el Fatih'iz. Bu el kesin Fatih'iz. Win olsun. Bak hatta 460'lara falan düşeceğim.
Gökhan abi böyle gelsene.
O değil de güzel oyun oluyor ha arkadaşlar.
İnternetin düşük diye bir de az bitrate verdiysen.
Vallahi ucuz yırttık ha. Şaka maka. Harbi diyorum ucuz yırttık.
Vurduğum botlar sayesinde yırttık abi.
Vallahi o botlar sayesinde kurtardık paçayı. Tamam abi şu an ben size söyleyeyim. Birinci bile olamasak, ikinci olsak bende şu an 7 kill var. Bunun 3'ü bot. Geri kalan 4'ü gerçek adam. O yüzden hani artı 2 artı 3'ü bir artı 4 artı 5 yapar.
Abi giderken shooting'den şey attılar. Haberiniz.
Tamam. Ben normalde ilk 100'e bile girermişim biliyor musunuz? O eksi 45'leri falan almasam. Ben bir el bir kere eksi 80'le geldim hatırlayın bir gün yanınıza. Bir eksi 80, bir eksi 60'la geldim. 140 yaptı. Sevgili YouTube, hepinize selamlar, saygılar. Yayının ortasındayız şu anda. Facebook'ta yayın yapıyorum bu arada, bilginiz olsun. Açıklamalardan Facebook linkine ulaşabilirsiniz. Şu an takımımla beraber Fatih olma oyunu yapıyoruz. Sıram şu anda tam 511. 7 leşim var. O kısmı yayından çekeceğim. O ilk giriş kısmı birazcık kötü olabilir. Ama buradan sonrası videonun belli bir kaliteye ulaşmış olacak büyük ihtimalle. Renç bana şey at. Komp at.
Orange, Orange değil ya abi.
Geliyorum abi, geliyorum.
O Veysel ya.
Ha doğru, Renç değil, o Veysel.
Geldim abi, geldim.
Şimdi şöyle bir kısa bir özet geçelim arkadaşlar. YouTube'a şöyle bir kısa bir özet geçelim. Rank kasıyoruz. Normalde diyeceksiniz ki tabii YouTube'dan izleyenler falan olayın farkında olmadığı için biz yayın yapıyoruz arkadaşlar. Yayın yaparken de sağa sola saçma sapan rushlarken bir baktık As 9 yıldıza çıkmışız. Yani hiç rank kasma bir şey yapmadık. Sadece rushladık. Hunharca rush attık her tarafa. Rushlarken sağa sola rush atarken sürekli falan filan. Ulan bir baktık ki rankımız bayağı yükselmiş. E dedik buraya kadar geldik, Fatih'e de çıkalım. Lakin tabii şöyle bir zorluğu var bunun. Ulan diyeceksiniz ki herkes Fatih oluyor bilmem ne. Abi işte sezonun başında olduğun zaman problem olmuyor. Sezonun sonuna bu işi bıraktığın zaman, şu an az önce biz bir oyun oynadık yayında. Hatta onu da veririm. İkinci mi üçüncü mü ne olduk? Eksi 5 yazdı. Puan gelmiyor. Oyunun başında ilk başta direkt eksi 45 falan yediğiniz oluyor. Win alıyorsunuz, 8 puan falan veriyor. 9 puan falan veriyor. Böyle bir durumlar oluyor. Yani bunları göze alaraktan, hani baz altına alaraktan, hani kafanıza bunu bir yerleştirin. Böyle biz rank kastık. Yani artık sezon sonunda rank kastık. Sezon sonunda sıralama değiştirmek çok zordur arkadaşlar. Ciddi manada sabır işidir. Biz bunu yaklaşık bir 5 günlük bir süreçte bu işi yaptık. Şu an sıram 511. Utku'nun sırası 202. Fatih rankındayız yani şu an. Utku'nun rankına göre eşleşmeler oluyor. Şu anda da benim sıram 511. 7 kill aldım. O killlerin o baş kısmı araba gidiyor.
HS'si var. HS'si var. Bir onun da HS'si var. Yerde bastım birine ben.
Öldüler zaten.
Yani velhasılı kelam arkadaşlar, şu anda Fatih olma oyunu bu. Videoya beğeni atarsanız çok sevinirim. Bir de kanala abone değilseniz abone olursanız da çok sevinirim. Yani uğraşa uğraşa didine didine en sonunda bu sıraya kadar geldik. Bu oyunda da win alamasak bile ikincilikten gelen bir 4-5 puanla büyük ihtimal Fatih oluruz. Hatırası olur diye ben YouTube'a atacağım bu videoyu birincilik çıkmasa bile. Bakalım bir şeyler yapmaya çalışacağız. Bu arada arkadaşlar yanımızda kimler var onu söyleyelim. Kaos Veysel, Renç Bilal, Frek de bizim Utku zaten. Bakalım bu el win yapmaya geldik kardeş. Win yapacağız. Win'le taşlandıracağız bu oyunu. Ondan sonra öyle Fatih'e geçeceğim ben bu el. Sağda solda gözlerimizin içine bakacak delikanlı arıyorduk Utku. Biraz hareketli oynayalım o zaman bu oyunu. Ne dersiniz?
Olur.
13 kişi kalmış zaten. Çatır çutur vura vura devam edelim.
Toros'u alayım da.
Benzin yok. Benzin basın. Airdrop var şu tarafta.
Bende var ama şu an.
Fatih'e girişimiz olaylı olsun Utku.
Drop alayım mı abi senden?
Tamam.
O zaman Fatih'e girişimiz bir olaylı olsun arkadaşlar.
Kollarımı sıvadım bak.
Adamlar orada abi.
Adam var.
Tamam.
Drop'un orada.
Aynen.
Tam burada.
Sağda. Sağda sağda sağda. Baydım onu. Hit yedim ben.
Çok güzel abi.
Bunu baydım. Çektim onu.
Diğerini göremiyorum. Avuklu.
Senin canın az ama.
Bir şey olmaz. Basarım bandaj. Diğeri yere yatmış olabilir.
Buralarda olabilir.
Tamam, boost da çakıyorum. Bandajladım full. Boost bir tane basmıştım zaten.
Bence bu adamın arkadaşları evde abi ya.
Tamam şu an boost full.
Burada bir yerde adam vardı.
Buradadır yani. Aa, ses verdi.
Burada burada.
Ses verdi.
Dropta dropta dropta. Kanka yeterse yeter ya. Yeterse yeter ya. Avuk var. Geçtim avuga. Yok abi bu el ikinci bile olsam bu videoyu yayınlayacağım için Fatih oldum diye. O yüzden Allah ne verdi saldıracağım ya. Rush'ı koyuyorum yani herkese.
Ben bir benzin basacağım.
Yok abi. Bu saatten sonra azdan az çoktan çok gider. Fatih'e olaylı bir giriş yapalım arkadaşlar bu saatten sonra. Şu an bile ölsek ben artı 2-3 verir diye tahmin ediyorum.
Eksi yersin abi.
Yer miyim?
Yersin.
Ölmeyeceğiz, ölmeyeceğiz.
3 takımdan fazla var.
Bizim Töhevi nerede? Safe'den çıkmış. Bu arada arkadaşlar bizim de bir evimiz var. Töhevi. Şurada fabrikaların sağ üst köşesinde iki tane kulübe görmek isterseniz bir oradan bir tur atsana Utku. Bir görsünler.
Önümüze dikkat, sol ön. Araba geliyor. Vaz.
Soldan arkada.
Yön abi.
Şurada.
Duydum.
Sağda.
Sağda indi.
Yanıyor.
Baydım onu. Yerde yatıyor. Çok iyi. Töh evi arkadaşlar şurası. Bizim evimiz. Artık bizim evimiz var.
Gideyim de göstereyim bari.
Arkadaşlar töh evimiz burada. İşte burada bizim evimiz. Bizimki fakir işi. Bir tane kulübe var.
Bir tane de ev var, bir oda.
Bir göz odası var.
Fakir ama etkili yargıç.
Etkili ev ama etkili. Burası basılmaz. Buranın basanın aklını alırız. Bir de ağacımız var arkadaşlar. Töh ağacı. Onu da bir sonraki videoda gösteririm. Dibine gidin. Instagram'ım var bu arada arkadaşlar. Açıklamalarda falan da var. Aşağılardan da şu an geçiyordur. Instagram'a gidin. O töh ağacını bilenler bilir. Töh evine gidenler bilir. Oralardan mermilerden töh yazın bana yollayın. Hikayede yayınlayayım sizin postunuzu.
Soldan.
Utku adamlar açık sağda.
Aa, bunlar AVM'lere oynayalım.
Solda da var adam. Sağdakini vurduk lan.
Alan dışı
Neyse.
Abi
koşuyor. Yanıyor.
Çok güzel.
Öldürdüm abi.
Bunda AVM vardı.
onu alamayalım şimdi, gerek yok ya.
Terste iki kişi kaldı şu seyfin dibinde.
Boğazın hemen yanında.
Evet.
Baygın.
Arka kaya.
Bunda mı?
Gökhan abi bitir.
Ben göremedim onu.
Tamam.
İşte bu. Win. Fatih oluyor muyuz? Fatih oluyor muyuz? Hadi bakayım. Şimdi Fatih diye yazmayacak arkadaşlar. Onu da belirteyim. Fatih diye yazmayacak. Sıralama yazacak. İlk 500 Fatih demek. Gece 3'te geliyor bu rütbe. Şu anda artı 15 verdi. 5663 puandayım. Devam. 15-16 kill almışız. Bende 1400 hasar var. 9 leş var. Güzel bir oyun oldu. Güzel bir oyun oldu. Evet, hazırız. Sezon 15'e basıyoruz. Sıralamam 457. Fatih olduk. Hadi bakalım. 457. Sezon biterken, rushlarken, sağa sola saçma sapan oyunlar oynarken bir baktık rankımız yükselmiş. Dedik bari devamında getirelim. Ve şu anda ilk 500'e an itibariyle girmiş bulunmaktayım. Videoya beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalımı ilk kez görmüş olabilirsiniz. Ben normalde bu piyasada 4-5 yıldır varım ama bu kanalı yeni kurdum. pubg Mobile kanalı yaptım. Çok güzel pubg Mobile videoları atıyoruz. Sizler de destek olmak isterseniz abone olmayı unutmayın. Videoların bildirimini açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Yeni videolarda görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay.